Hoş geldiniz Agah Bey.
Var mı gelen giden?
Şeniz Hanım geldi Agah Bey.
Ee,
Nedim Bey'le tartıştılar. Sonrasında talimat verdiğiniz gibi korumalar.
Başka bir şey var mı? Tamam, ben çıkıyorum.
o gelmiş. Tartışmışsınız. Ne dedi sana? Ne oldu söyle.
Ee, ortak hesapta para yok diye gelmiş. Önce muhasebeciyi aramış. Ondan sonra da buraya gelmiş.
Hepsi bu mu? Hesapta para yok demek için mi gelmiş sadece?
Hı hı.
Hı.
Gerçekten bir şey yok amca. Olsa söylerdim. Bu kadar.
Ben geldim. Aa. Merhaba Agah babam. Nedim. Sana öyle bir haberim var ki.
Merhaba, hemen bir fiyat alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Şeniz Hanım.
Da.
Agah Bey evlilik yıl dönümünüz için özel hazırlatmıştı. Nerede olsa tanırım. Özel bir parça bu.
Evet evet, Agah çok düşüncelidir. Nadide bir parça biliyorum. Ama bileğimde durmuyordu. Kullanamıyordum hiç.
Anlıyorum efendim. Hemen bakalım fiyatına.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Aç şu telefonu Cemre, aç. Alo.
Alo. Cenk Bey, merhabalar. Annenizle ilgili arıyorum.
Agah Bey'e ulaşamadım. Agah Bey'in yıl dönümü için Şeniz Hanım'a yaptırdığı bileklik hakkında görüşecektim.
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir arkadaşıma hediye almak istiyorum. Ona küçük bir sürpriz yapacağım da.
Tabii, nasıl bir şey baktınız? İyi günler.
Benim tek suçum onları görmekti.
Kimleri?
Yengemi. Yengemi ve babamı. İkisinin amcamı aldattıklarını gördüm. Nereden buldun bunu?
Nereden bulduğumun ne önemi var? Direkt sana getirdim işte.
Ceren, sen beni aptal mı sandın?
Nedim? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Hı? Sen benim elimi bırakmazsan ben de senin elini bırakmam demedim mi? Ben seni sırtından vurmadım. İstesem ortalığı ayağa kaldırırdım ama yapmadım. Neden biliyor musun? Çünkü ben seni seçtim. Seninle bir olmayı seçtim.
Ceren, ben bir karar verdim.
Nedir?
Benim artık hayatımda yalan, dolan, sır yok. Anlaşma yok. Her şey bitti. Boşanıyoruz.
Ne? Boşanıyoruz.
Hı hı.
Ne güzel ya. Sen boşanalım diyorsun, biz boşanıyoruz. Sen devam edelim deyince devam ediyoruz.
Bu sefer öyle değil. Bu sefer gerçekten bitti. Boşanıyoruz.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam.
Demek bundan sonra hayatında yalan dolan sır istemiyorsun. Tamam. O zaman Agah Baba da duysun. Agah Baba! Ceren! Ya bıraksana. Bırak madem ok yerden çıkmış, madem tutamayacaksın beni. Bırak diyorum sana, bırak. Nedim. Hayır. Hayır.
Ceren, amcam bunların hiçbirini bilmeyecek. Tek kelimesini bile öğrenmeyecek. Tamam mı? Bitecek. Şimdi hepsi bitecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.